Arkadaşlar merhabalar, İlker Ünlü ben. Kinoloji Akademisi'nin bu ilk videosunda hepinize Londra'dan selamlar söylüyorum. Bu videonun amacı Kinoloji Akademisi'nin niçin kurduğumuz, neyi amaçladığımız konusunda size bilgi vermek. Artı aynı zamanda çekirdek kadro olan ben ve Kemal Mete Sözeri hakkında köpek geçmişimizle alakalı, kinoloji geçmişimizle alakalı size belli bilgiler sunabilmek. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Almanya'da doğdum ama İstanbul'da büyüdüm, Kurtuluş'ta. İstanbul Üniversitesi İngilizce Öğretmenliğini okudum ve son 20 yıldır da İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Son 5 yılı da Londra'dayım. Londra'ya taşındım ve öğretmenliğe burada devam ediyorum. Köpeklerle ilgili geçmişim, bizim camiada muhtemelen pek çok pek çok insan aynı şeyi söyleyecektir. Çok küçük yaşlarda hayvanlara yakın ilgi duymaya başladım ama benimki daha çok bilgi üzerineydi. Dedemin eve getirdiği hayvanlar ansiklopedisi fasikülleri vardı ve ben bunları tek tek okurdum. Ondan sonra bunlar hakkında notlar alırdım ve kendi ansiklopedimi yazmaya çalışırdım. Bu uzun yıllar böyle gitti. Güvercin beslediğimde de elde ettiğim sonuçlar hangi kuştan nasıl yavru alınıyor, bütün bunları bir şekilde not alırdım ve buna göre çıkarımlar yapmak isterdim. İleriki yıllarda üniversiteyi kazandıktan sonra 95-96 yılında, 96 yılında ilk Bull Terrier'imi aldım. Bull Terrier'le ilgili o dönemlerde tabii ki çok fazla olumlu yazı yoktu. Hatta çok fazla güvenilir yazı yoktu Türkiye'de. Ben de İngilizce öğrenmeye başlamış olmamın keyfiyle yurt dışından hem İngiltere'deki derneğine üye olmuştum hem de alabileceğim kadar kitabı alıp okuyarak bu konuda kendimi bilgilendirmeye ve köpeği doğru şekilde yetiştirebilmek üzere çalışmalar yapmak istiyordum. Bundan çok şey öğrendim. Aynı dönemlerde 95'te Ekoneva Köpek Maması'nın Türkiye distribütörü Propet'te çalışmaya başladım. Oradaki bu sürece benim için en kolay, en yardımcı olacak şey şuydu. Bir yavru köpek programı vardı. Bir yavru köpek kulübü diyelim. Yani insanlar mama aldıkları zaman eğer köpekleri yavruysa o köpeğin ırkı hakkında, bakımı hakkında, gelişmesi ve eğitimi hakkında basit kitapçıklar verdiğimiz böyle bir, tabii ki indirim kuponları aldığımız böyle bir süreç vardı. Bütün bunların sorumlusu bendim. O yüzden de çok fazla çeviri yapıyordum, okuyordum, kitaplardan, dergilerden derliyordum. Yurt dışına gelen dergilerden ve kitaplardan. Bu beni belli bir yer, belli bir noktaya getirdi. Aynı zamanda veteriner hekimlere düzenli olarak yaptığımız seminerler vardı beslenmeyle alakalı. Bunların çevirilerini yapıyordum. Bunların organizasyonlarıyla koşturuyordum. Ve fuarlarda köpek mamasının tanıtılması, köpek mamasıyla beslenmenin şu an her ne kadar bu konuda fikirlerim değişmiş olsa da o zamanlar kuru mamanın daha sağlıklı olduğunu söylüyorduk ve bir şekilde insanlar zamanla buna inandılar, veteriner hekimler dahil.
Aynı zamanda bu dönemde Türkiye'de ilkler olabilecek köpek şovları yapılıyordu. Tabii ki o zaman bir federasyonumuz yoktu. Bir FCI ya da bir Amerikan Kennel Club hakemleri gelip bunları yapmıyordu. Ama bir şekilde şirketin bulduğu ve bu konuda tecrübeli olduğuna inandığımız yabancı insanlarla bir şekilde iletişime girip dog show'lar düzenliyorduk. Orada da işte köpek ırkları ve dog show'ların nasıl yapılması, nasıl organize edilmesi, bununla alakalı tecrübeler edinmiş oldum. Aynı dönemlerde 96'da Konya Selçuk Üniversitesi'nde Akbaş'ta Türk çoban köpekleriyle ilgili bir sempozyum yapılmıştı. Elimize şirket olarak bir de bunların kitapçığı geçti. Bu kitapçık tabii benim hayatımı değiştirdi diyebilirim. Çünkü orada ilk defa bir akbaş resmi görmüştüm. Buna hayran oldum. Ondan sonra akbaş ırkını takip etmeye başladım. Bunun için 2000 yılına kadar, yani askere gidip geldiğim 2000 yılına kadar yaptığım temel hikaye, temel şeyler. TİGEM'e sık sık gidip orada fotoğraf çekmek, köpek ırklarını tanıyabilmek. İkinci kısmı da Konya Selçuk Üniversitesi'ne gidip oradaki köpeklerin resimlerini çekebilmekti. Sanırım Konya Selçuk Üniversitesi'ne 3 defa falan gittiğimi hatırlıyorum o dönem içinde. Sonra askere giderken bütün bunları ara vermek zorunda kaldım. Askere gitmeden hemen önce 97-98 yılında Aslan Sarısaybek'le tanıştım ve kendisinin o sırada Hayvancılıkta Performans adlı bir dergisi vardı. Orada ve daha sonra da sadece petler üzerine çıkaracağı Pet Life adlı dergide köpeklerle ilgili çevirileri ya da kendi yazılarımı, özgün yazılarımı paylaşmaya başladım. 96'da internetin de başlamasıyla ilk tahminim, benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de ilk defa bir köpek ırkı üzerine ilk web sitesini ben hazırladım. Ares'in sayfası olarak, hatta Hürriyet'te bununla ilgili bir yazı çıkmıştı. Köpeğin, yani Bull Terrier'imle yaşam nasıldır, kolaylıkları, zorlukları, dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? İnsanları bu konuda bilgilendirmeye çalışıyordu. Özellikle de Bull ve Terrier ırkları hakkındaki sıkıntılı, yalan yanlış bilgilerden dolayı. Aynı dönem yine Bull ve Terrier ırkları adında başka bir web sitesi açarak benzer ırklarla ilgili çevirilerimden ve kendi yazılarımdan oluşan geniş bir bu tür ırkları anlamakla alakalı geniş bir arşiv oluşturmaya çalıştım. Böylece insanlar ilk defa köpekleri sadece dövüş köpeğiymiş gibi lanse edilen yanlarının dışında daha sosyal, gerçek tarihleriyle alakalı, gerçek kimlikleriyle alakalı tanıyabilme şansı elde ettiklerini düşünüyorum. Çünkü hala konuştuğum bazı insanlar köpekleri ilk defa gerçek yüzüyle o yazılardan öğrendiklerini söylüyorlar. Bunlar benim için çok önemli şeyler. 2000 yılında Köpeklepedia web sitesini kurdum. Bu web sitesinde de yine çevirilerim ve kendi yazılarımla beraber yani köpekle yaşamak nedir, ne tür sorumluluklar gerektirir, eğitim, psikoloji, davranış ve bütün bunlarla alakalı çevirebildiğim ya da kendi yazabildiğim yazıları yayınlamaya başlamıştım. Bunlar bütün o süreç içinde benim de daha köpekler hakkındaki genel bilgimi daha da geliştirmeme neden oldu.
2000 yılına geldiğimde askerden döndüm, öğretmenliğe başladım. Ama tabii köpeklerle ilgili koşturmacalarım asla bitmedi. 2000 yılına geldiğimizde web sitelerimin yanı sıra Türk çoban köpekleri daha çok ilgilenmeye başladım. Yurt dışındaki o dönemlerde Yahoo gruplar vardı, e-mail grupları. Orada Türk çoban köpekleriyle ilgili olanlara katıldım ve bir anda Anadolu çoban köpeği denen bir şeyden haberdar oldum. Edildim diyelim. Çünkü Türkiye'de bilinen bir şey değildi. Sadece yurt dışında belli bir grup yetiştiricinin Türkiye'den çıkan her türlü köpeği, her türlü çoban köpeği tek bir ırk olarak lanse etmesiyle ve böyle karışık üretmesinden kaynaklanan bir karmaşaydı benim için. Tabii onlara hayır kangal var, akbaş var diye derdimi anlatmaya çalışırken bunun ne kadar zor olduğunu gördüm. İki nedeni vardı. Birincisi, en önemlisi bizim kendi federasyonumuz ve derneklerimiz olmadığı için ve bilimsel çalışmalarımız olmadığı için bu insanlara neye dayandırarak açıkladığımızı bir türlü kanıtlayamıyor ve güvenilir bir hale getiremiyorduk. İkincisi de tabii organizasyon eksikliğinin dışında ben de daha fazla şey öğrenmem gerekiyordu. Bu dönemde Elizabeth von Buchwald'la tanıştım. Kendisi yurt dışından kangal sever biri. Brezilya kökenli ama Almanya'da yaşıyor kendisi. Türkiye, yurt dışından FCI hakemleri olsun ya da bu köpeklerle ilgilenen kişiler olsun, bu insanları bir şekilde organize edip yazları böyle bir haftalığına falan Türkiye'ye getirip köylerde, minibüslerde köyleri dolaşıyorduk. Beni de bir şekilde davet etti bunlara. Ve orada resimler çekip köpekleri gerçek yerinde görmemizi sağlıyorduk. Bu gelecek birkaç yıl devam etti. Burada çok şey öğrendim. Özellikle kangal köpeğinin köylerdeki geleneksel yetiştirilme tarzı, standartları, görüntüsü nedir, ne değildir, karşılaştıkları sorunlar. Zaten o sırada köpeklerle ilgili, çoban köpeklerimizle ilgili başka bir sürece giriliyordu. Bu da onların başlangıcı olmuş oldu. O dönemlerde sanırım 2000 yılında ilk defa Kangal Çoban Köpeği sempozyumu yapıldı Sivas Kangal'da. Orada bir sunum oldu Anadolu Çoban Köpekleri ile alakalı. Ayrıca kitabının da, kitapçığının da İngilizceden Türkçe'ye olan sunumların çevirisini yaptım. Her ne kadar kapandı yazmasa da. Ondan sonraki yılda da yapıldı. Orada da bir sunumum olduğunu hatırlıyorum. Kişi onun ismini hatırlamıyorum. <laughs> 2006 yılında en sonunda Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu kuruldu. Bu bizim için çok, çok büyük bir aşamaydı. 2006 yılında kurulan Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu bize yıllardır beklediğimiz fırsatı verdi. Artık kinolojiye, Türk kinolojisine gerçekten bağlı olarak ve bunu geliştirmek için elimizde bilimsel çalışmalar yapabilir, elimizden gelen bütün katkıyı sunabilirdik. Bir yıl sonra ben Akbaş Çoban Köpeği Derneği Derneği'nin kurulmasında kurucu üyelerinden biri oldum ve gelecek 10 yıl boyunca da başkanlığını yaptım. Bu dönemde Akkuş adıyla dergimizi çıkarmaya, gelecek 5 yıl boyunca yapılan ırk standartları ölçümlerinde sık sık gidip bunlara katılmaya ve süreci net ve dürüstlükle sevenlere, ırkla alakalı olan insanlara açıklamayı görev bildim. Böylece esas amacım bu köpekleri diğer beyaz çoban köpeklerinden ayıran şey nedir? Niçin bu bölgedir ve standart olarak neye benziyorlar? Bunları bir şekilde açıklayabilmekti. Bu dönem boyunca 2003'te United Kennel Club, Amerika'daki köpek kulüplerinden daha az popüler olan, Amerikan Köpek Kulübü kadar olmayan, geniş olmayan başka bir federasyon daha var. Onların dergisinde Kangal'la karakteriyle ilgili bir yazım çıktı. Amerika'daki, Kuzey Amerika'daki Akbaş Dogs International, ADI, Akbaş Derneği'nin Türkiye temsilcisi oldum. Yani Türkiye temsilcisi derken nedir? Yani Türkiye'de olup Türkiye'deki Akbaş'la ilgili gelişmeleri konusunda şey yapıyordum. O dergilerinde yazı yazıyordum bir şekilde. Düzenli olarak oraya yazı yollamaya başladım uzun yıllar. Daha 2000'li yılların başlarında İngiltere'deki Karabaş Derneği, Anadolu Karabaş Derneği daha sonra bu Kangal Derneği'ne dönüştü. Onlar orada çeşitli kereler yazılarım yayınlandı. Bunlar çok önemli. Artı zaten kendi Akkuş dergimiz vardı. Akbaş Derneği'nin. Oradan devam ediyordum. Her zaman yazı yazmak benim bir parçam oldu. Son olarak da 2012'de tekrar Amerika'ya gittim. Öncelikle 2001 yılında gittiğimde Anadolu Çoban Köpeği yetiştiricilerinin ve onların dernek toplantısına katıldım ve Akbaş ve Kangal hakkında bizim bildiğimiz bilgileri onu iletmeye çalıştım. Tabii ki haklı olabileceğimizi ama kendi derneklerinin bu bilinçli ürettiğini, eğer biz de istiyorsak kendi derneklerimizi kurmamız, kendi federasyonumuzu kurarak yolunda devam etmemiz gerektiğini söylediler. Haklılar tabii ki. Çünkü çok uzun yıllar onlar başka bir standartta bir köpek üretmeye alışmışlar. Bu da tamamen başka bir hikaye. 2012'de tekrardan Amerika'ya gittim. Bu sefer Akbaş Dogs International'ın toplantısına. Orada Türkiye'deki Akbaş'ın gelişimi, ırklaştırılması ve o standart yazılımı sürecinden bahsettim. Onların çünkü ilk başladığı 80'lerin başlarından itibaren olan süreçte bizim şu anda 2000'lere geldiğimiz süreç aynı değildi. 2018'de Macaristan'da düzenlenen Orta Avrupa Çoban Köpekleri Sempozyumuna davet edilerek Akbaş hakkında bir sunum yapmak fırsatı buldum. Bu da Benim gördüğüm orada en fazla ilgi çeken ve takdire karşılanan sunumlardan biriydi. Bu çok önemliydi. Şu anda da peki bu bizim Kinoloji Akademisi nasıl getirdi? Son noktada zaten Kinoloji Akademisi ile alakalı kararı almamız da şu şekilde oldu. Evet, Kinoloji Akademisi'nin kurulmasıyla alakalı fikirler yavaş yavaş aslında 2018'in ortalarında oluşmaya başladı bende. Özellikle de Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu'nun içinde bulunduğu çıkmaz, Türk kinolojisine değil de sadece kendi yönetim kurullarına hizmet ettiklerini düşündüğüm tavırları beni çok rahatsız ediyordu. Benim gibi pek çok insanı. Ve şöyle bir teklifte bulundum. Dedim, yani düzenli olarak yazılar yayınlayalım. Hedeflediğimiz kinolojiyi insanlara anlatmaya çalışalım. Bu iki şey sağlayacak. Bizim gibi insanlarla nereye gidebileceklerini insanlara gösterip örnekleyebilmek. İkincisi de insanlarımız o kadar çok bilgiden mahrum bırakıldı sadece demek istemiyorum ama özellikle yabancı dil bilmeyen insanlar ve aynı ulaşamadıkları o kadar çok bilgi vardı ki bunların bir şekilde çevrilerek kendilerine takdim edilmesi, ondan sonra aynı dili konuşabilmenin hayalinin kurulması gerektiğini düşünüyordum. Bu kendi aramızda bir şekilde okeyledik. Önce isimler konusunda düşünüldü. İşte Kinoloji Bankası, Kinoloji Müdavimleri gibi çeşitli isimler çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam Adnan Ülke Kinoloji Akademisi olabilir mi diye önerdi. Bir şekilde o isim kabul edildi. Ondan sonra da ben ve temel olarak Kemal Mete Sözeri bu konuda çalışmaya başladık. Hemen grubu kurduk ve ondan sonra logolar ve düzenli olarak yazılar yayınlanmaya başladı. O günden beri de yüzlerce kinoloji hakkında, köpekler hakkında makale çevirdik, haberler paylaştık. Bunların büyük bir kısmı çeviri, bir kısmı kendi yazılarımız, kendi uzmanlık alanımızla alakalı konularda dilimiz döndüğü kadar bilgi vermeye çalıştık. Bu dönem içinde de gitgide insanların daha çok güvenerek bize yaklaşabileceğini gördük. Bu da zaten bizim oluşturmak istediğimiz ortamdı. Bu daha sonra nereye gidebilir? Bu da bir zaman gösterecek. Şu andaki bir sonraki aşaması şu anda seyretmekte olduğunuz YouTube kanalımız. YouTube kanalında elimizde her ne kadar çok fazla teknik bilgi neredeyse hiç olmamasına rağmen özellikle bu Covid-19'un bize evlere tıktığı bu dönemlerde bildiğimiz bazı konularda sunumlar yaparak insanları sadece uzun uzun makaleleri okumaktan özellikle çeken insanları anlayabiliyoruz da. Çok daha basit dille anlayabilecekleri kısa kısa videolarla bilgilendirmeye devam etmek istiyoruz. Umarım sizin desteğinizle daha iyi hale gelecek. Bundan dolayı da sizden ilk ricamız tabii ki eğer beğendiyseniz grubumuza üye olmanız, abone olmanız, ondan sonraki diğer videolarda tekrardan üzerine konuşmaya, bilgilendirmeye ve sizlerden öğrenmeye devam edeceğimizi umuyoruz. Dinlediğiniz zaman ayırdığınız için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. 1962 Ankara doğumluyum. 1972'de babam yurt dışına Hollanda'ya işçi olarak gittiği için biz de yanında götürdü. 72'den 74'e kadar Hollanda'da kaldım. İlkokulu bitirdim. Sonra 78'de tekrar Türkiye'ye döndüm. Ortaokulu, liseyi tekrar burada okudum. 80'deki sıkıntılardan sonra tekrar yurt dışına bir gittim. Orada evlendim. 85'te de ülkeye geri döndüm. 85'te döndükten sonra teknik okul okumuştum zaten yurt dışında. Ama tabii çocukluktan beri bir hevesim vardı. Çok iyi çizimim vardı, resimlerim vardı. Bir hobimdi o, bu benim için hobiydi. O ilk bilgisayarlarla matbaacılık, offset sektörü canlanmaya başladığı zaman bu hobi mesleğe dönüştü. O açıdan çok şanslıyım. Kaç tane insanın hobisi mesleğine dönüşebilir? Ben bu şansı iki kere yakaladım. O yüzden çok kendimi mutlu hissediyorum. Köpeklerle tabii ki çok çocukluğumuzdan beri çok ilgiliydik ama ilk gerçek tanışmam 99 depreminden sonra Silivri'de bir prefabrik ev yaptık. Oraya da kaldık bir 3-4 yıl kadar. O zaman gerçek anlamda oldu. Önce birkaç tane çoban köpeği orada edindim. Sonra bir vesileyle 2000 ya da 2001'de bir vesileyle bir Alman çobanı edindim. Geldi bize. Safkan. O bizim tabii her şeyimizi değiştirdi aslında. Morris ilk Alman çoban köpeğim. Eğitimli bir köpekti. Tabii çok o zaman merak etmiştim köpekleri nasıl eğitildiğini, nasıl o kadar iyi nasıl öğrendiklerini çok merak ettiğim için araştırıyordum. İnternette makaleler okuyordum, yazılar okuyordum. Tabii ki Alman çoban köpeğine de bakıyordum. 2003 yılında İstanbul'da Alman Çoban Köpeği diye isimli bir derneğin kurulduğunu öğrendim internette. Araştırma yaparken, yine bir gün böyle bakarken. 2004-2005'te de onlarla tanışma fırsatım oldu. Çünkü o arada Türkiye yine bir krizler dönemindeydi. Araya zaman girdi. Ama 2005'te kuran insanlarla ve ekiple tanışma fırsatım oldu.
Bu arada da tabii ben Kadıköy Belediyesi'ne başlamıştım. Kadıköy Belediyesi'nde 3,5 yıl grafik tasarımla uğraştım. Yani bütün billboardlarından tutun da işte küçücük broşürlerine kadar ben yapmıştım. Belediye kamuda tabii daha fazla vakit olabiliyordu özel sektöre göre. Derneğin ilk önce insanlarla tanıştıktan sonra derneğin ufak tefek işlerini yapmaya başladım. Ondan sonra da seminerleri takip etmeye başladım. Bir sürü o dönem Alman Çoban Köpekleri Derneği sanıyorum Türkiye'deki en belli başlı seminerleri veren dernekti. Çünkü yurt dışından ustalar getiriliyorlardı. Yani dünyaca ünlü insanlar geliyordu seminer vermeye. Onlarca seminere katıldık. Çok müthiş faydasını gördük. Bunların bir kısmı yetiştiricilik üzerineydi. Bir kısmı eğitim üzerineydi. Yani o yıllar tamamen bir eğitim süreciydi. Kendi köpeğimi eğitmeye başladım ilk önce. Orada öğrendiklerimle. O arada başka bir yavru daha edinmiştim. Morris'ten sonra Morris'i kaybettik o yıllarda. Yavruyla kendim uğraşmaya başladım. Bildiklerimle, öğrendiklerimle. İkinci kez bir hobim mesleğe dönüştü. Zaman içinde. Dediğim gibi büyük şans benim için. Bu arada tabii yıllar geçtikçe o meslek bana başka şeyler de kazandırdı. Neler kazandırdı? Derneğin de etkisi var bunda. Çünkü 2008 yılında Alman Çoban Köpekleri Derneği şubeleşme yoluna gitmişti. İstanbul Şube Başkanı ve kurucusu ben oldum. Yaklaşık 2-3 yılda öyle çalıştık. Bu örgütlenmenin, dernekleşmenin bir ırkın gelişiminde ne kadar büyük rol oynadığını çok yakından gördüm. Tabii aksini de içinde taşıyabiliyor. Bazen de yıkıcı olabiliyor. Onu da gördük o süreçte. 2012 yılından itibaren, 2012-2013'lü yıllardan itibaren Kadıköy Belediyesi'ndeki işimden de ayrıldım. Tamamen profesyonel olarak köpekle ilgilenmeye başladım. Bu yıla gelene kadar 20 tane refakat köpeği sınavı geçtim. Hem kendi köpeklerimle hem arkadaşlarımın, müşterilerimin köpekleriyle. Bunların içinde çok enteresan köpekler de var. Mesela Amerikan Staffordshire Terrier var.
Ben o sınavı geçtiğim zaman Avrupa'da ben duymamıştım. Hatta yetiştiricisi gelmişti o sınavı izlemek için gelmişti. Ben dedi duymadım dedi Avrupa'da dedi bu sınavı geçen bir Amerikan Staffordshire Terrier. Onun yalancısıyım. Ben de duymamıştım. Sonradan yapanlar oldu. Ama dediğim gibi o mesleki açıdan o yaptığım işi doğru yapmaya çalıştım. Tabii işin içinde üretim de olduğu için, çünkü 2011 yılında derneğe üyeyken dişi de almıştım. O dişimi aldıktan sonra üretici ismi aldım. Vom Şaman diye. Belki seyreden arkadaşlar, izleyen arkadaşlar bir kısmı vakıftır buna. Bu benim tabii düzinelerce üretmedim. Bir tane dişim vardı. Başta işte bir batın, iki batın, üç batın derken yılda en fazla bir iki batın yavru alarak üretim yapıyordum. Çünkü çok butikti gerçekten yerimiz. Küçük bir villanın bahçesindeydik. Butik anlamda üretimle beraber eğitimle birlikte uzun zamandır yaşıyorum. Köpeklerimle yaşıyorum. Şu anda kendime ait ikisi yaşlanmış 8 tane köpeğim var. Bunların içinde 2 tane de çok genç olanım var. 10'lu yıllarda, 2010 yılında Alman Çoban Köpekleri Derneği çok büyük sıkıntılar yaşadı. Bölündü, parça parça oldu. Bu parçalanma sürecinde hem yetiştiriciler hem eğitmenler, çünkü sınavlara da gidiyorlardı, seminerlere gidiyorlardı. Çok büyük zararlar gördüler. Birçok insan uzaklaştı işin açıkçası. Eğitimle şunla bununla vakit geçirmeye başladılar. 2016 yılında, 2016-2017 yılında federasyonla tanıştım. Federasyonu önceden de biliyordum tabii ama işte WSV'la kavgalarından dolayı biliyordum. Bizim dernek başkanımızın federasyona girmek için verdiği mücadeleden biliyordum ama uzaktan biliyordum, yani yakından bilmiyordum. 2016 yılında yakından tanıma şansım oldu. Çünkü artık dernek, Alman Çoban Köpekleri Derneği'nin bir faaliyeti kalmamıştı ya da faaliyetlerin kalitesi çok düşmüştü. Yönümüzü federasyona çevirdik o yüzden. Federasyonda Tanıştığım insanlar federasyona yarışmalarına katılmaya, etkinliklerine katılmaya başladığım zaman federasyonun bize dışarıdan dernek tarafından gösterildiği gibi olmadığını anladım. Tabii ki birçok, her yapının içinde birçok sıkıntılar, şunlar bunlar vardır. Çekişmeler vardır. Çok normaldir de bu. Çünkü sosyal yapılar bunlar. Ama gerçekten çok farklı bir duygu yaşattı bize. Yani bir kere eğitim, köpek, kinolojinin sadece Alman çobanından olmadığını bir kez daha hatırlattı. Öğrenmenin yaşı yok. Eğitimin sadece Alman çoban köpekleriyle ilgili bir şey olmadığını bir kez daha hatırlattı. Yani arada sırada görüyorduk, işte Malinois görüyorduk, ringlerde başka köpekler görüyorduk ama birçok köpeğin farklı dallarda eğitim aldığını, agility'nin işte dünyada ne kadar önemli bir şey olduğunu, bunları tekrar tekrar öğrendik. Federasyonla tanıştıktan sonra tabii federasyonun düzenlediği yarışmalara, etkinliklere, seminerlere katılmaya başladık. Çok şey öğrendim federasyona girdikten sonra. Köpeklerin Alman çobanından ibaret olmadığını öğrendim her şeyden önce. Bence en önemli katkısı bana bu oldu. Çünkü biz çok kulüpte çok şey bakıyorduk, fanatik bakıyorduk. Bunu fark ettim, bunu öğrenmiş oldum. Çok değerli dostlarımız oldu, çok değerli hocalarımız oldu. Hakemlik süreci de yaşadım. Asistanlık yaptım 2 yıl. Hakemlik sınavlarına katıldım, kazandım. Alman çoban köpeği olarak, hakemi olarak ilan edildim. Sonra kaldırdılar ama sorun değil. Federasyonla tanıştığım yıllarda orada tanıştığım arkadaşlarla köpekler üzerine bilgi birikimi çok fazla olan insanların olduğunu gördüm. Bunlardan bir tanesi tabii İlker Ünlü. İnanılmaz derya, deniz, bilgi dolu bir arkadaştı. Bu federasyonun sancılı sürece girdiği dönemde daha çok paylaşımda bulunurken birlikte bir şeyler yapabileceğimizi anladık. Çünkü ben de çok istekliydim. O da öyle bakıyordu. Ve bu akademi fikri ortaya attı İlker. Çok mantıklı geldi bize. Uzun zamandır varmış kafasında. Ben tabii kendime çok güvenmiyordum işin açıkçası. Şeyi söyledim en başta. Yani ben işte tasarımla, resimle, sunumla ilgili benden ne isterseniz isteyin. Çünkü yıllardır yaptığım iş böyle, gözüm kapalı yaptığım iş. Çok da deneyimim, çok birikimim var. Yaptığım işleri birçok arkadaşımız görüyordur zaten.
Ama çeviri konusunda yani ancak belki eğitimleri anlatabilirim diye düşünüyordum. Bildiğimden dolayı. Eğitimle ilgili kaynaklarım da vardı çünkü çok araştırdım, çok okuduğum için. Çok fazla faydalı olabileceğimi düşünmüyordum açıkçası. Hatta halen bile düşünmüyorum. <laughs> Çok fazla istediğim ölçüde faydalı olduğumu düşünmüyorum halen. Ama bir şekilde başladık. İlker'in şeyiyle, teşvikiyle, onun fikriyle çok da güzel bir yolda olduğumuzu düşünüyorum. En azından katılım ve tepkilerden bunu anlıyoruz. Hiç hayatımda hiç düşünemeyeceğim işler yaptım. 60-70 sayfalık çeviriler yaptım. Nasıl yaptım bilmiyorum ama yaptım yani. Muhtemelen yine İlker'in kazandırdığı cesaretle yaptık. Kinoloji Akademisi daha da büyüyecek gibi görünüyor. Biz bu büyümenin altında kalmamalıyız tabii ki. Bizim aklımız bu büyümenin her zaman önünde olmalı. Öyle olması gerek. Yoksa o bir türlü statükonun çok hakim olduğunu görüyorsunuz. Hayatın her alanında böyle. O yüzden hep yeni bir şeyler çıkacak. Bu yeniliklerden bir tanesi bu YouTube kanalı oldu. İnşallah hepimiz için hoş bir deneyim olur. Teşekkür ederim.